Şimdi köpekle ilgili kodlarımızı yazdıktan sonra atla ilgili kodlarımızı yazmaya geçiyoruz. Evet, köpek haber gönderdiydi bizim atımıza. Ne yapacak? Haber gelince diyecek. Hav haberi gelince artık atımızla ilgili kodları yazıyoruz. Ne yapsın? Hav haberi gelince kılık değiştirsin atımız. A kılığından B kılığına geçsin. Biraz beklesin. Evet, ne kadar beklesin? 0.5 saniye beklesin. Daha sonra yine kılık değiştirsin. Ne olsun? A kılığına geçsin. A kılığına geçtikten sonra yine beklesin. 0.5 saniye beklesin. Daha sonra bekledikten sonra şurada B kılığına geçtikten sonra bir ses ekleyelim çocuklar. Atımızla ilgili şurada bir ses verelim. Birinci sesimizi alalım. Evet, şöyle. Daha sonra bekledikten sonra evet, kılık değiştirsin. Sonra çocuklar tekrar özetliyorum. Haber alınca B kılığına geçsin. Biraz beklesin. Ses çalsın. Yani at kişnesin burada. Daha sonra 0.5 saniye beklesin. Sonra kılık değiştirsin. Evet, kılık değiştirdikten sonra atımız geri dönmesini istiyorum. Yani sahnenin sağ tarafına dönmesini istiyorum. Hareketlerden 90 dön diyorum. Bakın 90 nereye dönüyordu? Sağa dönmekti. Evet, sağa döndükten sonra ilerlemesini istiyorum. Biraz beklesin. Görelim. 0.1 beklesin. Bekledikten sonra hareket etsin. Evet, 10 adım gitsin. Evet, 10 adım gidecek. Atımız sahnenin sonuna geldiği zaman, kenarına geldiği zaman kaybolmasını istiyorum. Bunun için yine bir şart koşmamız lazım buraya. Kontrolden eğer ise Evet, şuradan algılamadan fare oku değil kenara geldiği ise ne yapsın? Görünmesin. Yani gizlensin. Gizlendikten sonra bir 2 saniye beklesin. 2 saniye bekledikten sonra tekrar sahneye doğru geriye dönsün. Bu sefer eksi 90 olacak sola doğru. Daha sonra döndükten sonra ne yapsın? 10 adım gitsin. 10 adım gitsin. Nereye kadar? Şu sahnenin kenarına kadar gelsin. Hemen X ve Y koordinatlarını girelim. Evet. Çocuklar bakın, sahnenin kenarı şurada bakın 240 gözüküyor. Hemen X 240 artı 240 diyorum. Hemen şunu da 125 yapıyorum. Eksi 125. Bunu dedikten sonra sahnenin kenarına geliyor. Burada bekliyor şu an. Artık ben bunu bu 240 değerine geldiği zaman görünmesini istiyorum. Yine şart koşacağız. Kontrolde eğer ise eşittir algılamadan, evet, hemen buradan x konumun değeri atımızı seçiyoruz. Atımız x konumunda 240'a gelince ne yapsın? Kılık değiştirsin, yani görünsün, değil mi? Gizlenmişti. Ne yapsın? Görünsün dedik. Göründükten sonra ilerlesin, hareket etsin, 10 adım gitsin. 10 adım gittikten sonra biraz beklesin. Biraz beklesin. Şu kadar beklesin. Evet. Sahneye giriyor. Evet, şimdi içeri girecek ve konum belirteceğiz. Diyeceğiz ki X koordinatında şu değerler, Y koordinatında şu değerlere kadar git diyeceğiz. Hemen hareketten seçelim onu da. Evet. Ben hemen seçiyorum. 49 eksi 89 dedim. Evet, buraya kadar gidecek ve konuşsun diyorum. Atımız konuşsun diyorum. Ne desin? Çok korktum desin.
Ne bağırsın? Evet, çok korktum desin. Sonra da işlemleri bitirelim. Evet. Dizini durduruyoruz. Diziyi durdur dedik. Evet. Şimdi şuradan itibaren tekrar ettirmemiz gerekiyor çocuklar. Sürekli tekrar diyeceğiz. 10 adımdan itibaren. Evet. Bakalım kodlarımızı kontrol edelim. Bir yanlışlık var mı? Atımıza haber geldi. Ondan sonra kılık değiştirdi. 5 saniye bekledi. Sonra at sesi çıkardı. Sonra 5 saniye bekledi. Kılık değiştirdi. Sonra yönünü değiştirdi. Biraz bekledi. 10 adım gitti. 10 adım gittikten sonra şurada biraz beklesin. Değil mi? Şurada bir kontrol edelim. Şurada 10 gittikten sonra 0.1 saniye ne yapsın çocuklar? Beklesin. Daha sonra eğer komutunu koyduk. İşte duvara çarpınca ne yapsın? İzlensin. Daha sonra yönüne dön dedik. Döndü. 10 adım geri gel dedik. Şu noktaları verdik. Ondan sonra konumu tarif ettik. Görün dedik. 10 adım git dedik. Bekle dedik. Tamam, deneyelim bakalım çocuklar. İnşallah olmuştur. Evet. Gördüğünüz gibi kuklamızla ilgili kodları tamamlamış oluyoruz. Böylece bir animasyon etkinliğinin sonuna geldik. Sizler de bu vermiş olduğum kodlar üzerinde çalışarak pratik yapabilirsiniz. Deneyim kazanabilirsiniz. Kendinizden de eklemeler yaparak çalışmalarınızı sürdürebilirsiniz. Bu çalışmaları yapan öğrencilerim için kolay gelsin diyorum.